Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 11 işletim sistemi yüklü bilgisayarları komutlar ile orijinal olup olmadığını nasıl sorgulayabiliriz bunu göstereceğim. Bir bilgisayar almadan önce mutlaka orijinalliğini sorgulayın. Ayrıca bilgisayarınızda sorun oldu, servise verdiniz. Servis dönüşü mutlaka orijinalliğini sorgulayın. Siz farkına varmadan bazen kaçak yanlış işletim sistemi kurulabiliyor. Örneğin mağazadan bir bilgisayar aldınız ise bilgisayarın üzerinde Windows sürümü olarak Home veya Single Language sürümü bulunur. Pro sürümleri sonradan satın alınan sürümlerdir. Burada en çok yapılan hata bilmeden sürüm değişikliğidir. Sürüm değiştirirseniz işletim sistemi kaçak duruma düşer. İnternet üzeri çok ucuz keyler satılıyor. Bazen soru soruluyor, bunlar güvenli mi veya orijinal olup olmadığını nasıl anlarız diye. Bu keyler güvenli değil, orijinal olup olmadığını sorgulamadan anlamak mümkün değil. Kullanıcılar şu şekilde orijinallik sorguluyor. Bu şekilde orijinallik sorgulanması kesinlikle yanlış. Başlat menüsü ayarlar. Sistem aşağı kısma geldiğimiz zaman etkinleştirme. Orijinal olup olmadığını bu kısımdan sorguluyor. Bu kısımdan sorgulamak yanlış. Biz komutlar ile sorgulamamız gerekir. Bunun için CMD'yi yönetici olarak açmanız gerekir. Arama kısmına CMD yazıp yönetici olarak çalıştırın. Ben kısa yolunu oluşturmuştum. Üzerinde sağ tıklayıp yönetici olarak açıyorum. Yönetici olarak açmazsanız çalıştıracağımız komutlar hata verir. İlk komutumuz, size 3 ayrı komut vereceğim. İlk komutumuz selam gr boşluk slash dlv komutunu yazıp enter tuşuna basalım. Host penceremiz açıldı. Burada bizim için önemli olan açıklama ve lisans durumu yazan karşısındaki yazanlardır. Açıklama kısmında lisans türü yazacaktır. OEM lisans, retail lisans ve benzeri diğer lisanslar yazacaktır. Eğer ev kullanıcıysanız bu kısımda OEM veya retail lisans yazması gerekir. OEM lisans nedir? Bilgisayarı satın aldığınız zaman birlikte gelen lisanslardır. Ev kullanıcıları ya OEM lisans kullanır ya da retail lisans kullanır. OEM lisansı başka bir bilgisayara aktarım yapamazsınız. O bilgisayarla gelir, o bilgisayarla gider.
Peki retail lisans nedir? Hemen kısaca bilgi verelim. Microsoft ve anlaşmalı mağazalardan sonradan satın alınan kutu lisanslardır. Örneğin siz Home sürümünü kullanırken Pro sürümüne geçmek istiyorsanız Pro lisansını satın almanız gerekir. Bu lisansları başka bilgisayara taşıyabilirsiniz. Nasıl taşınır, daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bazen OEM lisanslar retail lisanslar gibi gözükebiliyor. Bu durumun nedeni, neden bu durumu yaşıyorsunuz? Örneğin siz Windows 10'dan Windows 11'e yükseltme güncelleştirmesiyle geçtinizse bazen OEM lisanslar retail lisans olarak gözükebiliyor. Bu tür lisanslarda taşınmaz, retail yazsa bile taşınmaz. Operating System Retail Channel veya OEM Channel dışında başka lisans gözüküyorsa, örneğin Mac olsun, işletim sisteminiz kaçak olarak kurulmuş demektir. Herhangi bir kurum veya kuruluşlara bağlı değilseniz kaçak olarak kurulmuş demektir. Genellikle Mac lisanslar kurum ve kuruluşlar içindir. Lisans durumu karşısında lisanslı yazması gerekir. Eğer burada süre veriyorsa, başka bir şey yazıyorsa yine orijinal değildir. Sorgulamanın ilk yöntemi bu şekilde. Hemen ikinci komutumuza geçelim. Selam gr boşluk slash dli komutunu yazıp enter tuşuna basalım. Bu komut ise diğer komutumuzun özeti şeklinde. Açıklama kısmında Windows Operating System Retail Channel yani lisansımızın türü yazacaktır. Lisans durumu ise lisanslı yazması gerekir. Bu kısımda herhangi bir süre veriyorsa veya Microsoft Windows çekirdek olmayan sürümü çalıştıran bir bilgisayar yazıyorsa işletim sisteminiz kesinlikle orijinal değildir. Veya burada süre veriyorsa şu tarihte sona erecek diye işletim sisteminiz kesinlikle orijinal değildir. İkinci yöntem bu şekilde sorgulayabilirsiniz. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Selam gr boşluk slash xpr komutunu yazıp enter tuşuna basalım. Bu komutumuzda da şu şekilde ekran gelecektir. Kullandığınız işletim sisteminin sürümü yazacak ve makine kalıcı olarak etkinleştirildi yazması gerekir. Eğer bu kısımda süre veriyorsa veya Microsoft Windows çekirdek olmayan sürümü çalıştıran bir bilgisayar yazıyorsa işletim sisteminiz kesinlikle orijinal değildir. Örneğin şurada tarih yazıyorsa, şu tarihte etkinleştirme sona erecek diyorsa ev kullanıcı iseniz işletim sisteminiz kaçak kurulmuş demektir. Herhangi bir kurum veya kuruluşa bağlıysanız bazı kurum ve kuruluşlar 6 aydan 6 aya etkinleştirme lisansı kullanır. Bunlar genelde Mac lisans ve benzeri lisanslar kullanır. Eğer belirttiğim gibi ev kullanıcıysanız kesinlikle burada süre veriyorsa diğer hatayı alıyorsanız kaçak demektir. İşletim sisteminiz kaçak ise neler yapmamız gerekir? Birincisi Windows yanlış sürüm kurulmuş olabilir. OEM lisanslarda doğru sürüm kurduğunuz zaman otomatik olarak etkinleşecektir. Örneğin siz Windows 11 Home sürümünü kullanırken Pro sürümünü kurduğunuz ise işletim sisteminiz kaçak duruma düşer. Yine Home sürümünü kurduğunuz zaman otomatik olarak etkinleşecektir. Örneği çoğaltacak olursak Windows 10 Home sürümünü kullanırken Pro sürümüne geçerseniz yine kaçak durumuna düşer. Örneğin siz Windows 10 kullanırken Windows 8 işletim sistemine düşürürseniz yine kaçak durumuna düşer. Doğru işletim sistemini kurduğunuz zaman işletim sisteminiz otomatik olarak etkinleşecektir. İkinci bir durum ise parça değişiminde kaçak durumuna düşer. Nasıl? OEM lisanslarda parça değişiminde sınırlıdır. Örneğin anakartınızı değiştirdiğinizde OEM lisanslarda yeni bir lisans satın almak durumundasınız. Nedeni lisanslar anakart üzerinde kayıtlı olur. Anakartı değiştirdiğiniz zaman yeni bir lisans anahtarı satın almak durumundasınız. Retail lisanslarda durum farklıdır. Bu lisanslarda parça değişiminde sınırlama yoktur. Anakartı değiştirseniz bile orijinallikte herhangi bir sorun yaşamazsınız. Dilediğiniz kadar parça değişimi yapabilirsiniz. Veya yeni bir bilgisayar aldınızsa bu lisansı yeni bir bilgisayara aktarabilirsiniz. Üçüncü bir durum, hiç lisansınız yoksa mecburen yeni bir lisans satın almak durumundasınız. Dördüncü bir durum, retail lisansınız var, o orijinalleştirmede sorun yaşıyorsanız Windows sürüm değişikliği olmadıysa tüm adımları uyguladınızsa sorun devam ederse aldığınız firma ile iletişime geçmeniz gerekir. Durumu bildirmeniz gerekir. İnternet üzerinden ucuz keyler aldınızsa belirttiğim gibi bunlar tek kullanımlık olabiliyor. Bu keyler güvenli değildir. Eğer sorun yaşarsanız aldığınız firmayla iletişime geçmeniz gerekir. Bu eğitim videomuzda 3 farklı komutla Windows'un orijinalliğini nasıl sorgulayabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.